Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Gökberk Demirci bizlerle bir paylaşım yapmış Yemin setinden ve bu ay çekimler bittiğini söylüyor. Bir aile gibi olduklarını ve set arkadaşlarının çok özlediğini söyledi. Gerçekten arkadaşlar, 4 yıl bir arada olup bir aile gibi olan Gökberk Demirci set arkadaşlarını çok sevdiğini ve bir arada oldukları zamanda çok mutlu olduklarını söylemiş ve çok güzel paylaşım yapmış. Arkadaşlar, gerçekten ekip çok iyi bir ekip. Fakat reyting çok düşüktü ve 4. sezonda Yemin dizisi final yaptı. Arkadaşlar, çekimler bitiyor ve Mayıs ayında Yemin dizisi final yapacak. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.